Evet, başka bir soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında mezhep var mıydı? Hayır, yoktu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam zamanında mezhep yoktu. Niye yoktu? Mezhebe ihtiyaç yoktu. Bugün peygamber zamanında mezhep yoktu deyip bunu sanki mezheplerin gereksizliğine delil zannedenler meseleyi tam tersinden okuyorlar. Evet, o zaman da mezhep yoktu. Niye? Çünkü sorulacak soru varsa cevap verecek bir Resul vardı aralarında. Fıkhi meselelerde merak ettiklerini bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidip soruyorlardı. Hem cevabı hem uygulamayı anında öğreniyorlardı. Onların imamı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dı. Böyle bir ortamda kim mezhep kursun? Peki sonra ne oldu? Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Yeni meseleler ortaya çıktı. O devirde insanlar artık bir fetva için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gidemez oldu. İşte o zaman devreye ne girdi? Peygamberin sünnetini en iyi bilen, Kur'an'ın maksadını en derin bir şekilde kavrayan bu büyük müçtehit imamlar. Rabbimiz hepsinden razı olsun. Onlar bu ümmetin ihtiyaçlarına cevap verdiler. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlığında yaptığı işi onun vefatından sonra bu alimler yapmaya başladı. Ama ne yazık ki her dönemde olduğu gibi bu dönemde de çıkıp ben anlamak için birine ihtiyaç duymam, bana Kur'an yeter diyen böyle mütehakkim tipler çıktı. Ne hikmetse kardeşlerim, Kur'an'dan veraset paylaşımını çıkaramayan adamlar. Miras meselesi sorulunca hala mezhep kitaplarına bakıyorlar, oraları karıştırıyorlar. Ama bize Kur'an yeter diyorlar bu halleriyle. Evet, mezhepler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ortaya çıkmıştır. Ama çıkış sebebi nedir? Bir ihtiyaçtır. Evet kardeşlerim, özetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlığında mezhep yoktu. Çünkü sorular doğrudan vahiy ile çözülüyordu. Mezhepler ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Kur'an'ı ve sünneti doğru anlayarak hüküm çıkaran büyük alimlerin hizmetidir. Eğer sen de mezhebe gerek yok diyorsan ilk önce kendine şu soruyu sor. Senin her meselede bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi hüküm verecek bir ilmin var mı? Yoksa ilmi, içtihadı, kıyası, fıkhı geçtim. Arapçayı bile okuyamıyorsun. O halde haddini bileceksin. Müçtehit olamıyorsan müçtehit olana uyacaksın. Çünkü hala mukallitsin.